Selam arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben İsmail.
Ben Rabia. Biz yokuz ama.
Evet.
Oyunda biz yokuz.
Oyunda yoklar ama yanımda varlar sağ olsunlar.
Evet, abime destek olmaya geldik.
Arkadaşlar üzülüyorum. O 7 abone hep beni üzüyor arkadaşlar. Bir şey demiyorum.
Arkadaşlar Sabah uyandım. Dün akşam 7 abone vardı. 13 beğeni vardı. Bir de 800 bir şey izlenme vardı. Sabah uyandım. 1025 izlenme, 23 like ama hala 7 abone var. Lütfen abonelerimizi yükseltelim.
Arkadaşlar şimdi biz şöyle bir şey karar verdik. Bakın tam söylemiyorum ama şöyle biz bize like atanların ismini görebilirsek en büyük ihtimalle araştırırız, görürüz. Görürüz büyük ihtimalle gördüğümüzde onların ismini öbür short videosunda ya da Okuyacağız.
Normal videoda.
Abone olanlarınkini onları hani başlıyor atıyorum Ahmet abone oldu.
Yorumlara yazın isminizi.
Ahmet abone olmuş. Abone olmuş. O da yorum atarsa yorumlara bir de kalp bırakacağız. Arkadaşlar lütfen abone olun. Böyle kanal büyüyor. Gerçekten
Arkadaşlar bir de size küfürsüz video sunacağım. Küfürlü video sunan çok var. Harbiden. Küfürsüz sunmaya çok çalışıyoruz.
Arkadaşlar bir de siz bu videoyu izliyorsunuz, çok iyi böyle gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz. Mesela asla gülmüyorsunuz. İnşallah da evet güzel, güzel eğlenirsiniz. Biz bu çekmek için bir saat falan uğraşıyoruz. Videoyu siliyorsun, yüklüyorsun, siliyorsun, tekrar çekiyorsun, gene siliyorsun beğenmediğin için tekrar çekiyorsun. Beğenmediğini yüklüyorsun ama 50 dakika bir video sürüyor. 10 dakikalık video 50 dakikaya ancak YouTube'a ekleniyor.
Evet arkadaşlar, abinin dediği gibi bir de bu videoların birkaç sıkıntısı oldu. Mesela kapak fotoğrafı olsun, kapak tasarımları olsun. Size beğendirmeye çalışmak için yarım saat bir videoda dönüp dolaşıp geri dönüp mesela.
Burada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirim tuşuna basın ki gelen videolardan sizin de haberiniz olsun.
Ve bakın like atanlara sağ olun diyorum ama abone olanları, abone olmayanları şu an video izliyorsun sonra geçiyorsun. Ben büyümemi istemiyorsun. İstemiyor musun ya? Bu kanal büyümesini istemiyorsun. Yazık değil mi bana? Yarım saattir ben burada işi gücü bıraktım size video atayım.
Okulu bıraktı çocuk.
Şimdi arkadaşlar
Çocuk dediğin abi.
Biz bunu bak tekrardan yapıyorum. Bak lütfen ama lütfen bu videoya like atanlar öbür video gelsin, bakın gerçekten okuyacağız.
Yorumlara yazın isminizi arkadaşlar. Hem kalp bırakacağız hem videolarımızı isminizi söyleyin.
Okuyacağız. Bakın kuzenimiz olsun biri olsun. Yani illa o ismi okuyacağız.
Kuzenimiz olsun bile. Onun için.
Şu olsa okuyacağız. Bak 50 kişi olsun bak. Bak bu 100 abone gelsin. 100 abone gelsin. Bir video 10 dakikalık bir video full bunu çıkaracağız ama olacak. Arkadaşlar lütfen bir abone olun ya, öbür videoya gel. Öbür videoya gel, abone olsun. Gerçekten de.
Evet arkadaşlar lütfen. Ahmet deriz, Mehmet deriz, Zeynep deriz, bir şeyler deriz. Bu arada hatta yorumlara kalp atacağız bir de işte.
Bu arada arkadaşlar istediğiniz video serisi ya da oyun videoları varsa tek video da olabilir, yani tek kişilik de olabilir, 2-3 kişilik olabilir.
Evet.
2-3 kişilik olursa biz üçümüz falan oluruz. Tek olursa da abim tek oynar, siz isteyin yeter ki.
Evet.
Yorum yazın, abone olun, like atın, izleyin.
Evet arkadaşlar, umarım videolarımda sıkılmıyorsunuzdur videolardan. Arkadaşlar çok eğlenceli videolar atmaya çalışıyoruz. Bu arada o short videosu, bayağı bir short videosu da attık. Lütfen hepsine beğenip abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Böylece hem siz de iyi yerlere gelirsiniz hem de biz de. Düşünsenize böyle canlı yayını açmışsınız, sağ tarafta sizin adınız görünüyor. İyi olmaz mısınız ya?
Bence güzel bir his değil mi? Bir şey söyleyebilir miyim? Bir de İsmail <laughs> dün akşamdan beridir arkadaşlar abim için video çekmeye çalışıyor. Hem short videosu hem kendisi o video böyle kendisi video çekmiş. 40 saniyelik 20 saniyelik short video çekmiş. Yani köylerde artık haraç topluyor. Yani abone olun, like atın diye.
Aa, haraç kesme videosu. Arkadaşlar yarım çıktı. Arkadaşlar o yarım çıkmasaydı gerçekten çok güzel olacak.
Daha 5 like be. Arkadaşlar 10-20 like olsun da.
Arkadaşlar o yarım çıktı ya. O yarım çıkmasaydı çok güzel olacaktı. Çok güzel video içeriği ya. Ya bak ben bir tane daha video içeriği buldum. O yarım çıkmasın kesin. Herkese baktım bir like bir abone. Bizde bir olursa iflas ediyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar YouTube ileri gelenlerinde olmak için abone olmanız çok önemli.
Arkadaşlar
Abone bizi daha çok ileri taşıyacak inşallah. Dede neredesin dede? Dede kafa bir taş atayım. Taş hem de.
abim taşa daş diyor.
Arkadaşlar Yusuf niye taşa taş diyor?
Sadece biz kara daş ya belki ondan.
Ya hak. Çok alakasız sonuçta arkadaşlar, boş ver.
Biz.
Hayır.
Hayır hayır Rabia.
Hayır.
Arkadaşlar biz proyuz.
Hayır Kara taşla alakalı yok lan. Alakasız.
Niye taş diyor işte?
<laughs>
Dedenin kafasına taş atayım.
Arkadaşlar demek ki benim
Arkadaşlar bu arada videoları izlerken İsmail'in dediği gibi bakın bunu 100 kere tekrarlıyoruz. Abone olup like atanlara ayrı bir seviniyoruz. Ama isminizi yazmayı sakın ama sakın unutmayın. İsminizi kesinlikle söyleyeceğiz.
Arkadaşlar isminizi yorumlarda yazın, o yoruma da kalp atıyoruz.
Yorum yazarsanız zaten isminizi gene görmüş olacağız. Onun için ya yukarıya yazarız ya da söyleriz ya da yukarıya yazıp da söyleyebilirsiniz. İkisi de olur. Şimdi siz oyunu izleyin.
Arkadaşlar siz bile inanmıyorsanız ismini olduğu zaman o bakın inanmıyorsanız öbür short videosuna gelin bakın. Bakın ya short videosuna gelin. Ama en azından short videosuna gelin. Bu video biraz arkadaşlar çok sıkıcı oldu büyük ihtimalle. Onun Shorts videomuz oldu. Evet arkadaşlar, shorts videomuz gelin ismimiz o. Çok bitti. Nasıl oldu bitti.
Arkadaşlar çok uğraşıyoruz yani.
Ortaya koydu.
Bir hafta boyunca 7 video falan çekiyoruz. Shorts videoları da dahil.
Özellikle bilgisayar videolarında daha çok zorlanıyor.
Acaba benim serimin devam etmesini istiyor musunuz? Minecraft bölüm 1 gıdak. <laughs> Tavuğu hatırladınız mı?
<laughs>
O tavuğu arkadaşlar hapsedeceğiz. O tavuk bizim videomuzun ilk başı. O seri devam ettiğinde o tavuğu bölüm bittiğinde o tavuğu büyük ihtimalle çıkartacağım. O zaman anlarsınız.
Evet.
Aga be. O tavuk ölmüş arkadaşlar.
<laughs>
İsmi de Gıdak.
Her şey ismi Gıdak, ismi kırılmış ama ismi Gıdak koyacağım.
İsmi Gıdak.
<laughs>
Hakikaten. Gıdak.
Şaka değil, gerçek.
Ekran yani şeyde de görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Videonun kapak fotoğrafı.
Gıdak.
İsmail kendi şeyi var. Minecraft falan bir yazmış. Tavuk da çekmiş. Orayı da gıdak yazmış.
Ve tavuğun pozunu hiç kimse veremez.
<laughs>
Çok güzel poz vermiş arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada siz benim abimle olan videomu gördünüz mü? Biz dün saat 12 mi falan 11'de falan video çektik. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Normalde biz saat 10.30'da 10'da falan uyuyoruz. Ama sizin için bir video atıyoruz. 11'de başlıyoruz. 12'de bitiriyoruz videoyu.
Arkadaşlar ben şu vazoları düşürüp geleyim.
Emek emek.
Tamam.
Arkadaşlar face bakın abone olun, face game'ini aç arkadaşlar. Face game'ini ben çok kullanıyorum.
Evet.
Abim geçen videoda söylemişti ki abimle olan 200.000 abone olursak bakın çok istiyorum. Ama siz de yani yardım ederseniz abim
Devam et. Evet, konuşmaya bitir bari artık ya.
<laughs> face 20
Konuş artık.
Tamam.
yapacak.
Arkadaşlar ben burada bir taş bulup geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Al. Orada kaldı neyse.
Oha Gazan. Arkadaşlar Gaziantep'te bir yağmur yağıyor.
Şaka mı o?
Evet.
Arkadaşlar çok iyi yağıyor bu arada. Gaziantep'te olanlar bilir.
Aşağı durdu. Aşağı şanssızlık.
Durmadı yavaşladı. Durmadı yavaşladı.
<laughs>
Bu arada yeni başladı. Yağmur.
Yağmur bizi yalancı gösteriyor.
Neredesiniz?
Arkadaşlar biz de az önce abimle İsmail'le abim taş bulurken içeride İsmail'le abimle benim videomuz vardı.
Yusuf'un taşlarını biliyorsunuz.
Arkadaşlar o abone sayısı lütfen artsın. Yemin ederim ben bu videolar
Arkadaşlar 100 kere söyledik farkında mısınız artık?
Evet, arkadaşlar bunu bilebilir.
Ne kadar istiyorsak.
Arkadaşlar ben Yusuf onlar videolarına abone istememiş. Siz kime saçıyorsunuz?
ya istemedik mi? Yarım saat istedik.
Öbür video abone istememişsiniz.
Yo istedik, ben istedim.
Allah Allah.
Abimle benim olan videomuz.
Kaç abone? 70 abone istedik, 7 abone zor. <laughs>
70 like istedim.
Tamam biraz kendi aranızda konuşun.
Şimdi böyle
Kuş değil kuş.
Video çekelim.
Tamam.
konuş artık.
<laughs> Neden acaba?
Ayşe Ayşe bir laf bir laf.
Ayşe
Yani 50 saat sonra arıyor. Bilmem 50 Rabia hangi videoyu çekmeyi düşünüyorsun?
İsmail.
Konuş değil.
Hangi videoyu?
Evet.
Ben de sen ben sana diyorum ki neden video çekmiyorsun?
Sonunda.
Çay bitti. Hayır. Ver mermiyi. Hazırım kumandanım ya. Bebeği duvara yasladık.
Sonunda yok ya silah var. Tepki mükemmel baba.
Kim geldi?
Kuzenimin kuzeni geldi.
Kuzey bizim kuzey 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 kuzey.
Kuzişlerdi arkadaşlar, kuzişimiz.
Mesela
Uy arkadaşlar bu arada kanalın adını değiştirebilirim ha.
Ama geri gittiler.
Yusuf ile Minecraft.
Evet, ileride kendi abim şey diğer
Ya hadi beraber desin bizim
İsmail daha oyun bitmedi, sen daha kapat diyorsun ya. Arkadaşlar İsmail nerede?
arkadaşlar İsmail aynı anda söyleyeyim.
İki tane.
Hadi
Aşağı
bir, iki, üç.
kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar bu bay bay değil.
Bye bye.
Bu kendisi gidiyor arkadaşlar.
<laughs>
Kapat artık.
Görüşürüz artık.
Niye ya? Allah Allah.
Ya oğlum şimdi video izlemez sen kapat.
Hayır lan oyun bitmedi artık. Biraz
Uy.
Arkadaşlar oyunun ikincisi
kendiniz aranızda sohbet edin.
Aşağı biz o geçişi yüzünden boşuna yaptık gidiyor.
<laughs> ya çok güzel yapmış.
Neyse tekrar yaparsınız.
İsmail o zaman arkadaşlar 13 dakika olsun ya.
Arkadaşlar biraz kendi aranızda konuşun.
İsmail gel bakalım.
Sürekli canlarla niye konuşuyorsunuz? Canlar.
Takma.
Arkadaşlar bu arada abim size canlar diyor. Canlar diyor.
Evet. Aslında içi kapak girişim var.
Karadaş ailesi.
Selam arkadaşlar ben Yusuf. Selam canlar ben Yusuf. İçi giriş.
Aşağı benim geçişim şu arkadaşlar. Sen hepinize selam arkadaşlar. Ben Yusuf.
Aslında o değil.
Ben ya.
Ben ben
Yo ben selam diyeyim. Nedense selam benim hoşuma daha gitti.
Aşağı biz orduyuz.
Arkadaşlar az önce İsmail İsmail'in arkasından ben de kuzenimizin ismini verdim.
Orduyuz.
Yo vermedi.
Şimdi verdik ya.
Verdi mi?
Evet. Değil mi? Verdi mi şimdi?
Kim? He doğru verdi.
Verdi mi?
Verdi.
Verdi.
O operatör değil miydi?
Squid Game videosunda verdi.
Takibimizde gibi arkadaşlar. Bugün Kevser, Rabia.
Kese.
Bugün baktım bazı kişiler video geldi ama videolar sıkıntı çıktığı için.
Dün geldi bu arada arkadaşlar.
Beni tanırsınız, Yusuf'u da tanırsınız. Rabia'yı da 2-3 bölüm önce tanırsınız. 2-3 bölümdür geliyor. Hamza'yı tanımazsınız, Kevser'i tanırsınız.
Arkadaşlar bu çünkü hani ben geçen videomda demiştim ya abim bir video çekti ama geri silindi.
İsmi
Hatta abim sıkıntılar falan çıktı.
Eş.
İşte orada Hamza da çekmişti. Arkada acayip olduğu için abim geri silindi.
Şimdi adını yaptım kendine editör.
Evet, editör değil kendine.
Editör.
Ben yaptım da aslında.
İlk videomuzda İsmail vardı.
Acaba Face bir akşam podyum gibi yerde akşam tamam mı?
<laughs>
Ben alkışlayamıyorum.
İlk videomuzda İsmail geldi, podyumda akşam, tamam mı?
İsmail geldi.
Sonra yapacağız, tamam mı?
Hı?
İkinci videomuzda
Hı.
söyle artık.
<laughs>
İsmail geldi.
I didn't know it, know it.
İkinci videomuzda Noob geldi.
Ben de sen İsmail.
Tamam, hadi. İkinci videomuzda
Arkadaşlar burada biraz komik şeyler.
ve ortağım Yusuf.
Elimi uzatamıyorum, o yüzden yüzük parmağım yok.
Ortağım Yusuf.
Şeye benziyor.
Küstük şimdi. Dede dede.
Ne küsüyorsun? Arkadaşlar şu saçı parmak aşağı sağ. Ne küstük şimdi?
Evet, işaret parmağı barışma.
İsmail.
Arkadaşlar face game açsam çok
Arkadaşlar canlı yayın gelecek artık. Canlı yayın yapabiliriz.
Canlı.
Yaparım ben yaparım.
Her şey canlı yayında kim şey
Aa, arkadaşlar şey olursa abi seslerini açtıktan sonraki günlerde.
Yo illa işte canlı yayın yapmak lazım. Facecam'siz de yaparım.
Ne yapacaksın?
Konuşuyorum orada. Dır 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 dır. Arkamda iki tane insan evladı geliyor. Dur lan gene
Ne
İnsan değil bunlar. Bunlar uzaylı. Gel kapat fotoğrafı.
Ay çık artık. <laughs>
Çekmedim ben biraz daha sonra. Koş.
Face
Haydi doğru koş. Ah.
Niye sen ağırsın?
Ağır değilim. Yavaş yürüyorum.
Ağır yürüyorsun.
Ağır bir de ağır ağır.
Üst kata çıksana.
Lan silahım yok, silah yok. İsmail ısırıyor beni.
Al. Abi sen
Isırma yalan ya.
Arkadaşlar ısırmıyor.
Yusuf bak artık.
Ne oldu? İsmail oyun oyun bitmedi, oyun.
Kaç dakika oldu video? 15 dakika oldu.
Arkadaşlar bu videoyu bilmem bak hiç kimse izlemez bak ben çok
Arkadaşlar kessin mi ne yapayım belli değil.
Arkadaşlar 17 16 dakika olsun. Şu an 15. saniyede.
Lan nerede bu silah nerede ya?
Attım.
Granny
Yusuf ikincisini çekersin.
Lan
Bence o silah sana beraber
ya İsmail ben şimdi çekeyim vallahi.
Arkadaşlar bakın çek.
Üçüncüsünü çektik. Şu an ikincisini çekiyor.
Arkadaşlar çekmek istememezlikten değil. Bir de çok zor hiç kimse izlemiyor.
Ya arkadaşlar uzun oluyor, sade oluyor, rahat oluyor.
Abim karton topları falan aldı.
Karton top değil lan bu taş.
<laughs>
Arkadaşlar face game aşk olsun sizin için buraya hoş geldim de.
Facecam arkadaşlar 100.000 abonede
Bu arada arkadaşlar ben facecam'ı
Sinirlendim.
açıyor.
açmayı düşünmüyorum.
Arkadaşlar Facecam'i 100 milyon abonede açıyor.
<laughs> Ben yüzümü açmayı düşünmüyorum.
Ya git.
<laughs>
Yusuf'la ben açarız. Ben gerçekten bir zamanı, onun da bir zamanı var, bir zamanı geldi açarız. Yani 1 milyon, 2 milyon abone olduğumuzda konfeti patlatacağız arkadaşlar.
Belki hemen maske alırım.
<laughs>
Arkadaşlar hadi 100 bin abone, 100 abone olan, bak 1000 de demiyorum. Abone.
100 abone olunca arkadaşlar.
<laughs> Hatta 50 olsun ya. Bu gidişle zor olacak zaten. 100 50 abone olsun arkadaşlar. Konfeti patlatacağız burada.
Nasıl konfeti patlatacaksın?
Alacağız.
Alırız arkadaşlar ya.
Ha alır arkadaşlar. Nasıl alır?
Alırız. Nasıl alırız?
Alırız be.
Gider kırtasiyeden alırız işte, Allah Allah.
Sizin için alırız ya. Sizin için alırız ya.
Arkadaşlar kısa. Evet.
Gideriz her şeyi harcarız.
50 abone. Ama bakın 7 abone değil ha.
50 abone.
5 abone de değil.
Arkadaşlar 1 milyonlar gelsin Rabia'yı pencereden atıyoruz.
Gelsene.
<laughs>
<laughs> Çok komik, çok komik değil mi? Allah aşkına komik bir tarafı yok.
Arkadaşlar 70 bin abone alalım. İsmail'e şey getireceğim.
Nereye? Kuaföre mi?
Hayır hayır. <laughs> İsmail'e kimlik değiştirmeye götüreceğim.
<laughs> Şaka şaka.
İsmini Smile diye yaptıracağım.
Arkadaşlar Rabia'nın adı herkes bildiği gibi Nick. Arkadaşlar yorumlara.
İsmail'inki de Smile. Git biraz
Arkadaşlar bu.
Arkadaşlar 12.
Smile.
Arkadaşlar bak benim nasıl Rabia ben de.
Arkadaşlar Squid Game ismini.
Squid Game biliyorsun arkadaşlar iyi yazılmıyor, iyi yazılmıyor.
<laughs>
Arkadaşlar iyi yazılmıyordu, ben de smile oldu.
He harbiden iyi yazılmıyor.
Squid Game'de Smile.
Abi iyi yazılmıyordu.
Ama il
Rabi, sen de Rabi N, Rabi N, Rabi N oldu seninki, sen de iyi yazılmıyordu. Ya da Rabia'da yazıldı, ben yazılmıyor.
Hayır. Şey isminde niye oldu da İsmail?
Sen de iyi var.
Şey isminde iki tane i var.
Zenci miyiz anne? Biz zenci miyiz?
Evet. <laughs>
<laughs> Sakin sakin.
Hayır arkadaşlar, ırkçılık mırçılık arkadaşlar, biz zencileri de çok severiz.
Evet arkadaşlar herkese
He.
Asla.
evet.
He.
Buradan herkese sevgiler.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Irkçılık yapmayın.
Lütfen bizden korkmayın çocuklar.
<laughs>
Acaba burada rap yapardım da.
Allah.
Yap bakalım hadi. Son, 2, 3, 4.
Rap yapıyor, osuruyor bir belli.
<laughs>
<laughs>
Ah, bakın dur, bunu yapayım. Arkadaşlar Yusuf yeni rap yapıyor. Yusuf her şeyden rap yapıyor.
İsmail damla sesi çıkar. Hadi bir dakika.
Ses çıkartayım mı arkadaşlar? Bak Yusuf elini şöyle
Hadi.
Çıkar çıkar.
mikrofon ses çıkartıyor.
Bir.
Arkadaşlar bak ses, arkadaşlar böyle nefesim kesi.
2 3.
Dur, nefesim kesilirse arkadaşlar kusuruma bakmayın lütfen. Çünkü nefes kesildi.
Arkadaşlar İsmail sesi gidiyor arkadaşlar.
Böyle oluyor. Böyle oluyor.
Gene istiyorum abone.
Çık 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 çık.
18 tane.
Oh.
Arkadaşlar harbiden bunu yapan varsa yorumlara yazsın.
Ben de yapacağım. <laughs>
Yapamayan Allah Allah.
Arkadaşlar bak öğreteyim mi sana? Sana öğreteceğim bak. Dilini şöyle yap. Dilini iyice böyle sık bak. Al böyle. Sen damağına vur.
Son bir dakika daha olsun.
Sonra hızlaştı bak bunu.
Bir dakika daha olsun diyeyim de. Ben video başlayalı bayağı uzun zaman geç.
Hey!
İsmail 19 dakika oldu.
Nasıl dakikandan bana ne?
Bana ne?
Abi kapat artık ya.
1, 2, 3.
Hayır ya, bir durun ya.
Abone.
<laughs> Abi ya.
Bir durun ya. Ben ölmeden bu video bitmeyecek.
O 20 olsun o zaman, 20 olsun.
Arkadaşlar burada
Abi geçen video da çok uzun bak.
Arkadaşlar ilk
geçen video senin yüzünden uzun oldu. Ay resimler, ay canlar.
Bu da senin yüzünden.
Arkadaşlar ilk abone olanı bakın arkadaşlar, bu videoya ilk abone olanı şey yapacağız.
Evet.
Ona böyle ayrı bir video hazırlayacağız.
Ama arkadaşlar oyun.
Bak ilk abone olan, ilk abone olan bakın short videosunda tek onun ismini yazacak.
Evet ya, ismini vereceğiz ona.
Yani ilk 10 abone, bak şimdi video abone sayımız 7. O 17 olduğunda bitiyor. O atıyorum 16 ya, bir tane daha atıyorum bak ben burada değilim.
17.
Video abone olduğumda benim senin ismini yazacağım. 10 kişinin ismini özellikle yazacağız. O ilk abone olan 10 kişi. Böyle bir şey başlattım. İsmail geliyor.
İsmail YK geliyor arkadaşlar.
İsmail gidiyor. İsmail.
Ayşe yalan yeter ya.
<laughs> Arkadaşlar bana İsmail'le o şeyle alay etmeyin ha. O sevmiyor.
Sen niye diyorsun?
Ben etmiyorum. Ben alay etmeyin diye İsmail YK dedim.
Ayşe küçükken şu an şeyler vardı mesela boncuklu. Hani annemiz anahtarlarımıza koyar şu boncuklu bir şey vardı ya, içi havaydı.
İsmail boncuklarını.
He.
Ayşe bunu her zaman şöyle sandım, ısırdım. Bir kez ısırdım, ağzımda patladı hepsi.
Ne?
Su maymunu lan o.
Bak şunlar var ya.
O mu? Onu ısırdın mı sen?
Aha, Ayşe jöle bakın her zaman Ayşe jöle gibi ısırıyordum, böyle jöle gibi oldu.
Ay.
Iy.
Arkadaşlar hani böyle anahtarlıklar var.
İçinde bir şey var.
Tamam arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireceğim.
Dur söyleyeyim bir anahtarlıklar var arkadaşlar.
Hemen dedeyi de öleyim.
Şey oluyor.
Video olmadı ama siz artık izleyin arkadaşlar, boş verin.
Boncuktan oluyor. Küçük boncuklardan oluyor.
Isıra ısıra patladı.
İsmail ısırmış, ağzında patlamış.
Bir sonraki videosu gelecek bunun.
Kötü davranış. Hadi.
İsmail.
1, 2,
Bekle bekle.
Ay burada kal.
Biraz öleyim ya.
Ay burada kal.
Ölmek zorundayım.
Eşyaların gidelim.
Kapak fotoğrafı çekeceğim de arkadaşlarla. Dedim ben.
Oy.
Yeğenlerim, canlarım, Allah.
<laughs>
O mezarı geldi.
Evet teyze geldi teyze.
Teyzeyle çek.
Nine geliyor nine nine. Dıra geliyor dıra.
Etraf kanlıyken çek.
Çok güzel olur ha. Bir de dede deresi var ya, 10 numara 5 yıldız.
Dede zaten var.
Dede, dedem benim, canım dedem, gel elini öpeyim. Dede bugün.
Arkadaşlar.
Bu arada CMM gelmesini isteyenler varsa.
Hadi anket paylaştık.
Gemi.
Anket paylaştık.
He.
Anket gibi bir şey.
Evet, kardeşiyle Minecraft mı bilmiyorum, korku oyunu mu bilmiyorum ne işte.
Yeni seri korku oyunu mu? Ay, bu adam demiyorlar. Fatma abla yetiş.
<laughs>
Hadi su ya, bir ölmedin ya.
Ay çek, ay çek.
Tamam bekle. Bekle. Aa!
Çek artık, çek artık.
Konuş artık.
Dede yok. Çekemedim ya Allah.
Arkadaşlar o zaman bir.
Neyse biz burada videoyu bitiriyoruz. Ben sonra çekerim.
Arkadaşlar 1, 2, 3 abone olun.
<laughs> Kanal
Artık derin Granny ben.
1, 2, Abone olup like atmayı unutmayın.
3. Abone olun, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet siz. Abone olmadan bu videoyu geçmeyin. Kendinize iyi bakın.
Ve bundan önceki short videolara bakın.
Ve abone olun.
Abone olmak.
Bütün videolarımıza unutmayın, 17 abone olunca 10 kişiyi yazıyoruz.
İsminiz yazılacak. İsminiz yazılacak.
Evet.
10 kişi.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Benim büyümemi isteyenler varsa abone olsun.
Bu arada tekrar söylüyorum.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet siz tekrar.
Bu videoya ilk abone <laughs>
Bağırdı bağır. Cüce cüce.
Bu videoya ilk abone olan kişiye de özel bir video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bay bay. Kendinize iyi bakın.
Bay bay İsmail, bay bay de.
Abone olmayı unutmayın.
İsmail bay bay.
Bay bay.
Bay bay.